M5 YouTube kanalından merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da M5 Genel Yayın Yönetmenimiz Sayın Ardan Zentürk'le beraber gündemin nabzını yoklamaya devam ediyoruz. Ardan Bey, hoş geldiniz tekrar programımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Balca Aydoğdu.
Teşekkürler. Hemen soruma geçmek istiyorum ben sizden analiz almak için. ABD Başkanı Joe Biden'dan savaşın seyrini değiştirecek bir hamle geldi. Ve Biden Ukrayna'ya Rusya ile savaşında kullanılmak üzere gelişmiş füze sistemleri göndermeye karar verdiğini açıkladı. Ayrıca mühimmat desteği de yapacaklarını açıkladı. Biden bunun gerekçesi olarak Rusya'nın demokrasiye sırtını dönmesini gerekçe gösterdi. Siz bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir defa çok iyi değerlendiriyorum. Çok doğru bir karar. Çünkü 30 yıllık veya 40 yıllık meslek hayatımın önemli bir bölümünde savaş bölgelerinde bulundum. Bir savaşı sonlandırmak istiyorsanız, tarafları öyle veya böyle bir ateşkese yönlendirmek istiyorsanız, bu lafla ve diplomasiyle olan bir iş değildir. Bu ancak ve ancak savaşan tarafların silah gücünün ve ateş gücünün ve genel anlamda da askeri gücünün eşitlenmesiyle ve taraflar arasında artık ben yeni bir hamle yapamıyorum veya artık benim daha önce koyduğum hedeflerime ulaşamıyorum noktasına gelinmesiyle mümkün olan bir şey. Biden'ın bu kararı yaklaşık 2 haftadır uzun menzilli topçu bataryalarıyla önüne gelen her yeri tahrip eden, önüne gelen her yeri tahrip eden ve bu arada da iyi kötü ilerlemeler sağlayan Rus kara kuvvetleri için ölüm fermanı niteliğinde. Çünkü 155'lik Howitzerler, yani Amerika'nın daha önce vermiş olduğu çok güçlü topçu bataryaları Ukrayna'ya 25 kilometre menzillidir. Amerika'nın elinde çok rampalı roket atar sistemi olarak 3 ayrı sistem var. Bunlardan bir tanesini belli ki vermeyecekler. O çünkü 185 deniz mili, yaklaşık 300 kilometre menzilli bir sistem. Kiev'den ateşleseniz Rusya'ya düşer. O yüzden o riski almıyorlar ama 80 kilometre menzilli çok rampalı roket atar sistemlerini veriyorlar. Bu Rus topçu bataryasının kısa bir zaman sonra susacağı anlamına gelir. Çünkü 80 kilometre menzilden yerleşecek olan bu sistemler bir de çok yoğun mühimmat verilecek anladığım kadarıyla. Şu anda Rusya Kara Kuvvetlerine Donbas diye adlandırılan Donetsk ve Luhansk bölgelerinde destek veren ve sonuç alan Rus topçu bataryalarını <clears throat> susturur. Onun susması demek Rusya'nın saldırısının susması demektir. Bataryaların susması demek Rus kara ordusunun yeni bir saldırı düzenleyememesi demek. <clears throat> Aynı zamanda bataryaların susması demek Ukrayna Kara Kuvvetleri'nin üzerindeki baskıdan kurtulduktan sonra karşı saldırıya geçmek için gerekli düzenlemeyi yapması demek. Rusya bu sistemlerin Ukrayna'ya verilmesini açık ve net bir şekilde bir savaş sebebi sayabilir. Böyle bir riski vardır.
Peki ABD ile devam edelim. ABD Başkanı Joe Biden'ın Çin saldırılarına karşı Tayvan'ı koruma sözü vermesiyle iki süper güç arasında yükselen tansiyon ABD'li bir heyetin Tayvan'a yaptığı sürpriz ziyaretle zirveye ulaştı. Çin'in tepkisi de tabii ki sert oldu ve 30 savaş uçağıyla hem Tayvan'a hem de ABD'ye gözdağı verdi diyebiliriz. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce ben yine Washington'dan minik bir hatırlatma yapayım, onu söylemeyi unuttum. Şimdi Washington'daki yönetim, Çin'i de bunun içinde değerlendireceğim. Esasen ikiye bölünmüş durumda. <clears throat> Batı'da da bir bölünme var. Nedir bu ikiye bölünme? Bir grup yönetici ve akademisyen veya işte ne bileyim strateji uzmanı Ukrayna'da Rusya'yı ve Putin'i fazla sıkıştırmama ve olayın bir NATO-Rusya savaşına dönüşmemesi için çaba gösteriyor. Bunun başında Jake Sullivan var, Amerika Birleşik Devletleri Güvenlik Başdanışmanı. Bir grupta yine Washington'da biz Rusya'yı bu kadar zayıf bir daha asla yakalayamayız. Rusya'nın tüm tırnaklarını sökene kadar bu savaşı en iyi şekilde devam ettirelim diyenler grubu. Ki bu Avrupa'da en çok İngiltere tarafından desteklenen bir görüş. Jake Sullivan'ın görüşü ise Fransa ve Almanya tarafından daha çok destekleniyor.
Bu grubun, Şahin grubun başında da Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken var. Antony Blinken'la Jake Sullivan arasında haftalardır büyük bir kavganın yaşandığını biliyorduk. Biden'ın uzun menzilli füzeleri verme kararı esasında bu konuda güvenlik başdanışmanı açısından bir yenilgidir. Nitekim Joe Biden o açıklamayı Japonya'nın başkenti Tokyo'da yaptığında Tayvan'la ilgili olarak daha açıklamanın süresinin üzerinden belki bir saat bile geçmemişken Beyaz Saray büyük bir panik halinde Amerika Birleşik Devletleri'nin esasında tek Çin politikasına saygılı olduğunu, bu açıklamanın yanlış anlaşılmaması gerektiğini falan söyledi. Onu yapan da yine Jake Sullivan'dı. Yani o yine Çin Halk Cumhuriyeti ile de bu aşamada bir kavga istemediğini göstermeye çalıştı. Antony Blinken ise her konuda daha net ve daha sert bir yapı içeriyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin 30 savaş uçağını soktuğu bölge esasında notlarımın arasında da var, adını da söyleyeyim, tam Tayvan hava sahası değil. Yani tam Tayvan hava sahası değil çünkü onu böyle biraz açıklamak gerekiyor. Gri bölge diye adlandırdığımız bir bölgeye soktu uçaklarını. Pratas Adaları. Şimdi Pratas Adaları'nın Tayvan açısından tanımı şu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim için neyse Pratas Adaları da Tayvan için o. Öyle görün. Yani Yunan uçağı mesela Türkiye'nin hava sahasını İzmir üzerinde diyelim şey olursa, gelirse vururuz onu, değil mi? Otomatik olarak. Çünkü o bizim kendi ana vatanımız. Yunan savaş uçağının orada ne işi var? Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hava sahasından geçerse kilitleniriz, takip ederiz ama vurmayabiliriz. Anladınız mı? Yani çünkü orası Kıbrıs. Yani ama şunu ilan etmişizdir biz aynı zamanda. Yani Kuzey Kıbrıs hava sahasına girmek demek esasında Türkiye'nin hava güvenlik sistemini delmek demektir. O doğru. Ama bu başka bir şey, o başka bir şey. O bir defa kavramları iyi oturtmak lazım. Çin şu anda Tayvan'ın üzerinden uçmuyor.
Onun hava güvenlik alanlarını ihlal ediyor. Olay bu. Ve zaten Biden'ın söylediği de oydu. Yani sen orada tehlikeli oynuyorsun dedi. Tehlikeli oynamak şu. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin üzerinden bir Yunan uçağı geçse, değil mi? Biz onu birincide düşürmeyiz. Ama her gün aynı uçak <laughs> oradan geçmeye başlarsa bir gün düşüreceğimiz tutar. Bu olay budur. Yani Tayvan açısından da böyle anlatmak lazım. Benim anladığım kadarıyla sen habire adamların güvenlik sahasını deliyorsun. Yarın bir gün oradan bir füze gelir seni vurur demek istedi. Vurur mu vurmaz mı bilemem. Niye? Çünkü artık bir bunca yıllık gazeteci olarak şu anda dünyanın yaşamakta olduğu büyük kırılmayı dehşetle izliyorum. Yani bir yanda açlık tehlikesi, öbür yanda yayılan savaş, Avrupa'nın ortasında büyük bir savaş yaşanıyor. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra asla yaşanması istenmeyen bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir dönemin Yugoslavya'sı gibi. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'da nasıl bir kararlılıkla duruş varsa İngiltere ile beraber Çin'e karşı da aynı duruşu sergileyeceğini düşünenler grubundan.
Hazır Amerika demişken ve Yunanistan'dan siz örnek vermişken ben Yunanistan'daki ABD üslerinden de size soru sormak istiyorum. Oradaki üslerin amacı Rusya mı yoksa başka bir şey mi, Türkiye mi sizce?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye silah çekip çekmeyeceği tartışması uzun zamandır var. Bu ta İkinci Körfez Savaşı'ndan sonra Süleymaniye'de bizim silahlı kuvvetlerimizin mensuplarına Amerikan özel kuvvetlerinin çuval geçirmesinden bu yana çok tartışılan bir konu. Müttefik olarak kabul ettiğimiz bir ordu bizim askerlerimize, ki normal görevini yapan askerlerimize, hatırlayacaksınız, çuval geçirmişti. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Mitsotakis yönetiminin Doğu Akdeniz üzerinden yakalamaya çalıştıkları bir asimetrik üstünlük politikası çerçevesinde topraklarını kendine açan Yunanistan'da 5 tane büyük üs kurmuş durumda. Girit'ten Dede Ağaç'a kadar uzanan bir dizi olay. Eğer bu Rusya için ise az, Türkiye için ise fazla. Yani <laughs> şöyle, Yunanistan topraklarına yerleştirdiğiniz Amerikan askeriyle Rusya'yı durduramazsınız.
Ama Yunanistan topraklarına yerleştirdiğiniz Türkiye ile savaşırsanız o zaman da bütün bir sistemi yok edersiniz. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Tehdit midir? Bu tehdit esasında gerçekten yükselen bir durum arz ediyor. Niye? Çünkü Yunanistan 1821 yılından kuruluşundan bu yana hiçbir zaman gerçek, bağımsız bir devlet politikası uygulayamadı. Hep büyük güçlerin şemsiyesi altına girmiş, havlayan bir sokak köpeği gibi davrandı. Yani benim patronum çok iyi, güçlü bir adam, ben işte onun yanındayım. Bu bazen İngiltere oldu. Birinci Dünya Harbi'nde biliyorsunuz İzmir macerası, o dönemin İngiliz Siyonist Başbakanı Lloyd George'un Venizelos'a hadi çık ben arkandayım demesiyle yaşanmış bir olaydır. Yani Atatürk Sakarya'da, Dumlupınar'da, Afyon'da sadece Yunan ordusunu yenmedi, İngiliz ordusunu yendi esas olarak. Böyle bir durum. Şimdi de Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin şemsiyesi altında sürekli bizimle dalaşmaya çalışıyor. Mavi vatan politikamızdan korkuyor. Adalardaki yasa dışılıkları konuşmamızdan korkuyor. Ama derseniz ki Amerika bu aşamada Türkiye ile bir askeri gerginliğe girer mi? Hayır. Bu aşamada Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan için Türkiye ile askeri bir gerginliğe girmesini akıl dışı bulurum. Kim için akıl dışı bulurum? Amerika için akıl dışı bulurum. Amerikalılar rasyonel, yani akılcı insanlardır. Bunu bu aşamada yapmazlar.
Peki Orta Doğu'ya dönmek istiyorum. Orta Doğu ülkeleri Rusya'nın Ukrayna işgali sonrası bölgesel ve küresel politikalarını yeniden konumlandırıyorlar. Artık yeni bir düzlemde ilerleyen Orta Doğu-Rus ilişkilerini sizden değerlendirmenizi rica etsem. Ukrayna'da yaşananlar Orta Doğu için ne ifade ediyor?
Şimdi Orta Doğu'da panikleyen bir grup insan var. Bunlar diktatörler ve özellikle Arap kapitalizmi diye adlandırdığımız Körfez ülkeleri. Çünkü anladığım kadarıyla Batı, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği dünyada var olan 4 farklı kapitalist sistemden birinin ayakta kalmasını istiyor. Diğer üçünün yok olmasını istiyor. Nedir onlar? Bir, Rus oligark kapitalizmi. İki, Çin zulüm kapitalizmi. Üç, Arap kapitalizmi, Körfez ülkeleri, petrodolar ve oradaki şeyler. Şimdi buradakilerin hepsini bu yüzyılda dağıtacaklar. Belli oldu. Yani bu uzun bir savaş. Üçüncü Dünya Harbi şu anda. Yani biz şu anda bir Üçüncü Dünya Savaşı yaşıyoruz ve daha yeni başladı ve bu tahmin ettiğimizden uzun sürecek ve sonuçta Rusya'yı, Çin'i ve Arap kapitalizmini yok etmek için ellerinden geleni yapacaklar. Bu çerçevede insanlık sağ kalır mı kalmaz mı onu zaman gösterecek. Ama ne yazık ki gençler için üzgünüm. Yani böyle bir döneme denk geldiniz. O yüzden Orta Doğu'da şu anda mesela Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri liderleri çok ciddi endişe içinde. Mısır diktatörü endişe içinde. Çünkü ayaklarındaki zeminin yavaş yavaş Rusya'nın yaşamakta olduğu bu olağanüstü zorluk nedeniyle İran'ın çok büyük sorunları var. Yani ayaklarındaki zeminin, ayaklarının altındaki zeminin yavaş yavaş kaydığını görüyoruz. Bu şöyle bir şeye doğru gider. Kendini Katar gibi yenileyen, Katar biliyorsunuz geçen yıl ilk genel seçimlerini yaşadı. Kendi meclisini kurdu ve Katar şu anda Körfez ülkeleri arasında Amerika Birleşik Devletleri'nin en yakın müttefik ilan ettiği devlet oldu. Ya kendilerini yenileyecekler ve artık normal bir devlet haline gelecekler yahut da tüm diktatörlükler açısından bir başka dünya yaşayacağız. Onu hep beraber göreceğiz ama Orta Doğu'daki mevcut rejimlerin ben önümüzdeki 5-6 yıl içinde ciddi yok oluşlar yaşayacaklarına inananlar grubundayım.
Peki geçen hafta program yapamadık, o yüzden soramadım ama bu hafta sormak istiyorum. Suriye 1 milyon sığınmacının geri gönderilmesine karşı çıktı. Neden geri çıktı? Niye karşı?
Zaten adam onları yollamak için o savaşı bak. Ben Türkiye'de, bak Balca, Türkiye'deki siyaset gerçekten artık üzerinde konuşulmaya değmeyecek düzeye inmiş vaziyette. Niye? Bu adam 2011 yılında bu savaşı, yani Beşar, ülkedeki Sünni nüfusu dışarı atmak için yaptı. Öyle başlattı buna. Bunun sonucunda yaklaşık 10 milyon insan o ülkeden çıktı. Onları geri almaz.
Yani bizim generaller var, emekli generaller, emekli hariciyeciler. Bunlarla biz iyi ki savaşa falan girmemişiz veya iyi ki başka bir işler yapma. Yani gidelim diyor, Beşar'la el sıkışalım. Biz bunları sana göndereceğiz, sen de işte gör. Ya adam almayacak. Yani adam savaşı bunun için başlattı. Bunları dışarı atmak için başlattı. Niye alsın? Adam onların yerine Şiileri koyuyor, Nusayrileri güvenlik altına alıyor. Resmen etnik temizlikler yaşandı o ülkede. Bütün coğrafyanın nüfusu değişti. Şimdi PKK bölgesinde bir tane Türkmen kalmadı. Bir tane Sünni Milli Arap kalmadı. Hatta PKK gibi düşünmeyen bir tane şey kalmadı. Kürt kalmadı. Böyle bir yerde siz diyorsunuz ki efendim ben diyorsunuz size yollayacağım, siz de onlara iyi bakın. Bakın, Beşar Esed Şam'da olduğu sürece buradan yollanacak Suriyeli Sünni sığınmacıların kaderi İstanbul Yahudilerini Hitler'e teslim etmek gibidir. İstanbul Yahudilerini dönemin Türkiye Cumhuriyeti Hitler'e teslim etseydi ne olurdu? Onları alırlardı, Auschwitz'e götürür bir güzel yakarlardı, değil mi? Beşar Şam'da olduğu sürece buradaki sığınmacıları oraya göndermek Hitler'e Yahudi emanet etmek gibidir. Bunu anlatamadık. O yüzden Türkiye devlet olarak belirli noktalarda sağlamış olduğu güvenliği biraz daha genişletmeli. O genişletilmiş güvenlikli bölgelerde hava kuvvetleri için notam yayınlayarak, yani benim ilan ettiğim bu bölgeye 1 milyon adam gelecek, buraya giren her uçağı vururum diyerek bu insanları kendi topraklarında bizim güvenlik şemsiyemiz altında istihdam etmemiz lazım. Bunun başka bir formülü yok. Anlatamadık. Nitekim çok şükür Beşar çıktı, dedi ki ben almayacağım onları dedi. Böylece tartışma en azından o yönüyle kapandı. Şimdi artık kimse çıkıp da ben Beşar'a gideceğim, <laughs> bunları vereceğim falan utanması lazım demesi için. Peki.
Ben de tam formülü soracaktım çünkü öte yandan da dediğiniz doğru hani ama halkın büyük bir çoğunluğu da rahatsız olmaya, özellikle İstanbul'da yaşayanların büyük bir çoğunluğu da rahatsız olmaya da başladı. Çünkü evet sığınmacılar, evet zor durumlar ama bir kısımda gerçekten hani görüyoruz haberlerde de ya da provokasyon da olabilir, bilmiyorum. Öyle şeyler de oldu çünkü provokasyon amaçlı da oldu. İşte insanı insanı kırdırmak, halkı galayana getirmek amacı.
Balca, şimdi eğri oturup doğru konuşalım. İşin gerçeği şudur. Bir ülkede ekonomik krizle sığınmacı krizi birleşti mi orada saatli bombanın tiktakları çalışmaya başlar. Bunu ben haftalar önce söyledim. Yani devletin bu işe bir şekilde hakim olduğunu Türk toplumuna göstermesi lazım. Türk toplumunun bir özelliği vardır. Bir kriz patladığı zaman önce devletine bakar. Devletin bu işin formülünü buldu ve çözüyorsa bizim insanımız sokağa mokağa inmez. Şimdi zafiyet şu. İnsanlar rahatsız, ekonomik kriz var. Yarın sabah çocuğunu alacak yumurta parası olmayan adam bir de sokaklarda o adamlarla karşılaşıyor. Devletine bakıyor. Devletine bakıyor. Ya devlet bu işe bir formül bulur diye. Orada da bir kakafoni, bir karışıklık var. Gönderelim, göndermeyelim, ne yapalım, ne edelim. O zaman tehlikeli. Bakın Esenyurt'ta büyük bir olay atlatıldı ama öyle o olay bir daha tekrarlanırsa maazallah yani. Maazallah. Ceset çıkar orada. O yüzden benim ricam devleti yönetenlerin çıkıp topluma bir formülle ben bu işi böyle çözeceğim, şu kadar süre içinde çözeceğim ve çözmek için de şunları yapacağım diye net bir anlatımda bulunması lazım. Bu olmazsa bu millet gerçekten meseleyi sokakta çözmeye kalkar. Ondan sonra da hep beraber pirincin taşını ayıklayamayız.
Doğru. Geçen hafta programı yapamadık dedim. Hemen onun üzerine de bir başka soru sormak istiyorum. Çünkü siz geçen hafta Bakü'deydiniz.
Evet.
Teknofest Bakü için oradaydınız. Ben Teknofest'ten de görüşlerinizi, izlenimlerinizi almak isterim. Neler yaşandı? Teknofest nasıldı?
Esasında benim oraya gidiş nedenim bir konferans içinde Avrupa-Azerbaycan Medya Zirvesi vardı. Sağ olsun oradaki arkadaşlar çağırdılar ama tabii Teknofest'i kaçırmadık. Biraz da ona denk getirmişler anladığım kadarıyla. Dünyanın dört bir yanından da gazeteciler bir aradaydık. Onlar da gezdiler, Macarlar, şunlar bunlar. Çok da etkilendiler. Şimdi Teknofest'in bir özelliği şudur. Bir defa bilimsel bir buluşma ve gerçekçi bir buluşma. Türk gençliğini teknolojiye özendirme, yarıştırma, kabiliyetleri ortaya çıkarma falan. Tabii biz bir millet iki devletiz. Yani Azerbaycan'la Türkiye bir millet iki devlet. Yani buradaki Türk çocuğu neyse Bakü'deki Türk çocuğu da o. Onların da çok büyük bir heyecanla katıldıklarını gördük. Özellikle Azerbaycan Türk gençliğinin Yarışmalara yeşil teknolojiler alanında ağırlıklı olarak katılmış olmasından dolayı da çok memnunum. Çünkü Azerbaycan biliyorsunuz bir petrol ülkesi ve petrolün getirdiği çevre sorunlarının Hazar'da özellikle yaşandığını biliyoruz. Onun hassasiyetinden herhalde Azerbaycan Türk gençleri güzel yeşil teknoloji projeleri ile gelmişlerdi yarışmalara. İnşallah ilerleyen yıllarda daha güzel örneklerini de bulacağız. İki devlet başkanının sahip çıkması önemli bu olaya ve tabii ki bütün gençlerin bir arada olması, işte bizim bayraktarlar oradaydı, Akıncı, TİHA oradaydı, Solo Türk çok güzel gösteriler yaptı. Ama Azerbaycan'ın MiG-29 pilotu da çok bayağı iyi iş yaptı. Yani onu da yabana atmamak <laughs> lazım. Yani demek ki bayağı başarılı bir işti. O yüzden memnun ayrıldık. Kalabalık, çok büyük ümit, Türk ve Azerbaycan bayrakları yan yana. Bu sefer cephenin başka bir bölgesindeydik. Yani bir askeri cephe var biliyorsun artık 21. yüzyılda. Bir de sivil cephe var. Sivil cephe askeri cepheden önemli. İşte birlikte umut ederim. Çok fazla da startup şirket vardı. Bunların büyük bir kısmını ilk melek yatırımcı olarak Türkiye bir takım hibe yardımlarda da bulunacak. Umarım o projelerden güzel şeyler çıkar. Daha güzel teknolojiler üretiriz.
Umarım. Programımızın sonuna geldik. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için, tüm sorularıma cevap verdiğiniz için teşekkür ederim.
Evet. Sağ olun.
Haftaya yeniden görüşmek üzere o zaman.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
M5 Genel Yayın Yönetmenimiz Ardan Zentürk'le birlikte her hafta olduğu gibi bu hafta da gündemin nabzını tutmaya devam ettik. Haftaya yine M5 YouTube kanalında sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.